Düşünmek. Maide 6 abdest değildir. Video sunum 4. Maide 6'da geçen kelimelerle devam edelim. Sıradaki kelime fattehero. Temizlemek, arınmak. Bu kelime kitabın hiçbir yerinde su ile yapılan temizlik olarak kullanılmamıştır. Yapılan temizlenme suya indirgenemez. Bunun ispatını Fatteheru geçen diğer ayetleri inceleyerek yapalım. Ayetlerin sadece ilgili kısmını okuyacağım. Bakara 125 ve Hac 26. ayette rükû ve secde edenler için beyti temiz tut diyor. Bu ayetlerdeki temizlik su ve çamaşır suyu ile yapılan temizlik değildir. Maneviyatı temiz tutun anlamındadır. Paspas yapıp temiz tutun değildir. Bakara 222. Bakara 222. ayetin son cümlesinde Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever diye geçiyor. Yine burada Allah fiziki temizlenenleri sever anlamında değildir. Bakara 232. Bu içinizden Allah ve ahiret gününe iman edenlere yapılan bir öğüttür. Bu sizin için daha iffetli, daha temiz bir yoldur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara 232'de geçen bu daha temiz yoldur, manevi olarak yolun temizliğinden bahsediyor. Ali İmran 15 ve Nisa 57. Cennetler, arındırılmış eşler ve Allah'ın rızası vardır. Ali İmran 15 ve Nisa 57'de arındırılmış eşler derken su ile yıkanmış, tertemiz olmuş kimselerden bahsetmez. Burada bahsedilen yine manevi temizliktir. Ali İmran 42. Hani melekler, ey Meryem, Allah seni seçti, arındırdı ve seni bütün dünya kadınlarına tercih etti demişti. Ali İmran 42'de Allah Azze ve Celle Meryem'i arındırıyor. Meryem'e duş filan aldırmıyor. Arınma yine manevi anlamdaki temizliktir. Ali İmran 55. Hani Allah İsa'ya, ey İsa, seni öldürecek olan benim, seni bana yükselteceğim, seni kafirlerden arındıracağım. Ayet devam ediyor. Ali İmran 55'te Allah Azze ve Celle İsa'yı kafirlerden arındıracağını söylüyor. Bu arındırma yine su ile yapılabilecek bir temizlik değildir. Araf 82, Nem 56, Ahzab 33. Çıkarın onları yurtlarınızdan. Zira o insanlar kendilerini çok temiz görüyorlar. Bu üç ayette kişilerin fiziki temizliğinden bahsetmez. Yine manevi temizlikten bahseder. Enfal 11. Sizi arındırmak, sizden şeytanın pisliğini gidermek, kalplerinizi yatıştırmak. Ayet devam ediyor. Enfal 11'de de yine ayet manevi arındırmaya işaret etmiştir. Tevbe 103 ve Mücadele 12. Onların mallarından sadaka al. Bununla onları temizleyip arındırırsın. Tevbe 103 ve Mücadele 12'de sadaka ile temizlikten bahsediyor. Arkadaşlar, sadaka ile olan arındırmaya fiziki temizlik diyebilir miyiz? Tövbe 108. Orada arınmayı seven kişiler vardır. Allah arınmak isteyenleri sever. Tövbe 108'de Mescitte arınmayı seven kişiler vardır. Bu ayette Allah duş alanları mı seviyor yoksa manevi arınmak isteyenleri mi? Hud 78. Ey halkım, işte şunlar kızlarımdır. Onlar sizin için temiz olandır. Burada bahsedilen temizlik Nebi'nin kızlarının fiziki temiz olmaları değildir. Furkan 48. Biz gökten tertemiz bir su indirdik. Yine buradaki suyun temizliği manevidir. Vaka 79. Onu arındırılmış olanlardan başkası dokunamaz. Arkadaşlar, öğretilen din bu ayeti kullanarak kitaba abdestsiz dokunmayına çeviriyor. Fakat burada da yine bir fiziki bir temizlik değil, arındırılmış derken manevi temizlikten bahseder. Müddessir 4 ve örtünü hemen temizle. Müddessir 4'te ve örtünü hemen temizle derken yine bir fiziki temizlikten bahsetmez. İnsan 21. Rableri onlara tertemiz içecekler sunacak. Yine manevi temizlikten bahseder. Beyine 2. Onlara tertemiz sayfalar okuyan, ayet devam ediyor. Beyine 2'de yine temiz sayfalar derken yine mecaz anlam kullanılmıştır. Maide 6. İnkumtum cunuben fattaheru. Öğretilen din nasıl çevirmiş? Eğer cünüpseniz tam olarak temizlenin. Buradaki temizlenmeyi fiziki bir temizlik olarak aksettiriyorlar. Araştırılan dinde ise Maide 6'daki kullanılan fatteheru kelime fiziki temizlik değil, aynı diğer 21 ayette okuduğum mecaz anlamlı temizliktir. Arınma manalı temizliktir. Diğer bir kelimemiz marda. Marda hasta diye çevrilir. Kitabın içinde hastalığın ne olduğu bildirilmiştir. Ayetleri inceleyelim. Tövbe 125. Kalplerinde hastalık olanlara gelince bu onların kötülüklerine kötülük katmıştır ve onlar kafir olarak ölürler. Bakara 10. Onların kalplerinde hastalık vardır. Buradaki bahsedilen hastalık fiziki bir hastalık değildir. Düşüncede, zihinde hastalık var anlamındadır. Maide 52. Kalplerinde hastalık bulunanlar, ayet devam ediyor. Yine kalpteki hastalığa vurgu var. Enfal 49. Münafıklar o kalplerinde hastalık bulunanlar, ayet devam ediyor. Hac 53. Kalplerinde hastalık olan ve kalpleri kararıp katılaşmış olanlara şeytanın kattığı şeyi, ayet devam ediyor. Yine kalp hastalığından bahsediyor. Ahzab 12. O zaman münafıklar ve kalplerinde hastalık olanlar, ayet devam ediyor. Yine kalp hastalığı vurgulanıyor. Ahzab 32. Zira kalbinde kötülük olan bir kimse buna yanlış anlam yükleyebilir. Yine kalbindeki hastalıktan bahsediyor. Maide 6. Öğretilen din nasıl çevirmiş? Eğer hasta veya yolculukta iseniz. Buradaki hastalık herhangi bir hastalık değil, diğer 7 ayette de kullanıldığı gibi kalpte olan hastalıktır.
Tabi burada da kalp hastalığı derken yine manamız mecaz anlamdadır. Yoksa damar tıkanıklığından kaynaklı kalp hastalığı değildir kasıt. Diğer bir kelime gayite, tuvalet. Tuvaletten kasıt pislik çukuru, pisliklerin toplanıldığı yer. Allah Azze ve Celle Tövbe 28'de müşriklerin birer pislik olduğundan bahseder. Diğer bir kelimemiz maen, su anlamındadır. Allah Azze ve Celle Rad 17'de su ile örnek vereceğini bildirmiştir. Rad 17. Ayetin başı gökten su indirildi, sonu ise işte Allah böyle örnekler verir diyor. Su ile örnek vereceğini bize bildirmiştir Allah Azze ve Celle. Enfal 11. Sizi arındırmak, sizden şeytanın pisliğini gidermek, kalplerinizi yatıştırmak ve ayaklarınızı yere sabit kılmak için gökten üzerinize bir su indiriyordu. Bu ayeti inceleyelim. Gökten inen su yağmurdur. Eğer bu su mecaz değil fiziki ise 1. Yağmur sizden şeytan pisliğini giderir mi? 2. Yağmur sizi arındırır mı? 3. Yağmur sizin kalbinizi yatıştırıp ayaklarınızı yere sabit kılar mı? Bu suyun yine bildiğimiz H2O olmadığı açıktır. Buradaki sudan kasıt ayet, vahiy olduğu açıktır. Ayetler insandan şeytan pisliğini giderir, bizi arındırır, kalbimizi yatıştırır ve ayaklarımızı sabit tutar. Bir diğer kelime Nisa. Hatırlarsınız Siyam ayetlerini çalışırken Bakara 187'de mescitlerde kadınlarınıza yaklaşmayın çevirisi çıkmıştı karşımıza. Ve bu cümlede de en az bir mecaz anlatımı olmalıdır demiştim. Bu ayet ile birlikte Nisa kelimesinin kadın anlamı olmayabileceği düşüncesi oluşmuştu. Ve tüm kadın ayetlerini inceleyemeyeceğimden dolayı konuyu ortada bırakmıştık. Maide 6'daki Nisa'yı da dikkatlice inceleyelim. Öğretilen din Maide 6'yı ne diye çeviriyor? Veya kadınlarınızla ilişkiye girdiyseniz diye çevirmişler. Öğretilen dindeki çevirinin doğru olduğunu varsayalım. O zaman cevaplanması gereken 3 tane soru çıkıyor karşımıza. Lütfen Maide 6'ya fiziksel abdesttir diyenler aşağıdaki 3 soruyu cevaplasın. 1. Aynı ayette hem cünüben hem de kadınlarınızla ilişkiye girdiyseniz diyor. Neden iki tane cinsel içerik aynı ayette vurgulanmış? 2. Ayette zevç eş demiyor, kadın diyor. İlişkiye eş ile girilir. Kadınlarınızla ne demek? Kadınlarınız derken hem çoğul kullanılmış hem de teyze, hala, kuzen, yeğen hepsi kadındır. Cinsel içerik olarak düşündüğümüzde kadın yerine eşlerinizle demesi gerekmez miydi? 3. Eğer Nisa kadın ise Maide 6 sadece erkeklere mi geldi? Kadınlar abdestten muaf mı? Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.